Savaş bölgesinden memleketi olan Petersburg'a izine gelmiş bir asker, evinin bulunduğu caddeye doğru giderken Alman bombardımanı sonucu ölenleri taşıyan bir kamyonla karşılaşır. Ölüler toplu gömülmek üzere mezarlığa götürülüyorken cesetlerin arasında askerin dikkatini çeken bir şey çıkar. Bir cesedin ayağındaki ayakkabı ona çok tanıdık gelir. Eşine aldığı ayakkabıya benzeyen ayakkabıyı görünce eve gidip gitmeme konusunda biraz tereddüt ettikten sonra kamyonu süren görevliye ayakkabıyı giyen ölüyü görmek istediğini söyler. Görevli izin verir ve kamyona çıkar. Korktuğu başına gelir. Karısıyla karşılaşır. Görevliye cesedin karısı olduğunu anlatır. Onu alıp kendisini gömmek istediğini söyler. Görevlinin de yardımıyla cesedi indirirler. Asker biraz daha dikkat edince karısının zorla da olsa nefes aldığını fark eder ve doğruca hastaneye götürür. Yapılan müdahaleler sonucu kadın kurtulur, iyileşir ve normal hayata döner. Yıllar sonra hamile kalır ve yedi Ekim bin dokuz yüz elli ikide